Yine tek başıma kavgamdayım. Yine tek başıma bir savaştayım.
Kış gelmeden soğudu yüreğim, sıcaklar altında titrer dururum. Her kopan yaprakta benim umudum, yerle yeksan olmuş ruhum.
Olamazlar, bana derman olamazlar. Kime güvensem de çıkamam yola. Bir çocuk öldü masum yüreğimde. Gelmeyin üstüme, dayanamam daha fazla.
Sürekli bastırırsak pes etmekten başka bir çare
Olamazlar, bana derman olamazlar. Kime güvensem de çıkamam yola. Bir çocuk öldü masum yüreğimde. Gelmeyin üstüme, dayanamam daha fazla.
Reyna, can I have your ghost?
Silah var.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Okay, guys, are you ready to win this round?
Yes.
Hadi hadi hadi.
1 HP chamber.
Kestirmeden. Taret gitti.
Yavaşsın.
Viper, you have to spy.
Spike'ı yerleştir.
Sarmal bomba yolda.
Birazdan dönerim.
Ben kaçar.
GG Nyan.
B'de düşman var.
Nice try.
Bir düşman kaldı.
Yakıştıramadım.
Dolduruyorum.
Nice try, 1 HP.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice try. GG.
Hey! Savaş daha bitmedi. Hızlı hızlı.
Derin nefes alın.
Hi guys, let's win this round, okay?
Okay. Brim 1 HP. GG Waylay.
Çok yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Aferin sana. Hadi hadi hadi.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Do you have information for this position?
Pil bitiyor.
Nice try. Don't push them.
Botu geri çekiyor. Botu geri çekiyorum.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Gece kara.
I love your Vandal skin, Killjoy.
Bu senin için kardeşim.
Ben kaçar.
Gözcü yerleştiriliyor.
B'de düşman görüldü.
Hızlı hızlı. Düşmanlar B'de. Öldü. Hızlı hızlı.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Ah gitti taret.
Bir düşman kaldı.
GG.
Zehir yükseliyor.
On the left, right, Killjoy.
Zehir küreden salınıyor.
In Viper, in Viper. Well, save, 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 save!
Zehir perdesi indi.
Save! Save! Save!
Durmak yok.
Can I have your skin? I beg you, please.
Kalmadı.
Bunu alacak var mı?
Hadi hadi hadi.
Thank you.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Enerjim yerinde.
Şurada. Çekilin yolumdan.
B'de düşman görüldü.
B'de düşman görüldü.
Frenler devrede. Ultim hazır.
B'de düşman görüldü.
Evet.
B'de düşman var.
Üçü öldü.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Holy
Sorry, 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 sorry. I don't know why I don't play time.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Can I have your Vandal skin, please?
Ben kaçar.
Killjoy, can I have your Vandal skin, please?
Hadi hadi hadi. Bunu alacak var mı? Sağ ol.
Thank you.
Titriyecekler.
Hadi hadi hadi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Beni biraz özleyin.
Dolduruyorum.
Kör ahmaklar.
B'de düşman görüldü. B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı. Senin yesin.
Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin lütfen.
Spike burada. Spike burada. Orada. Orada. Orada.
Madem oynamak istiyorsunuz,
B'de düşman görüldü.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Fişi çekildi.
Spike yerinde. Yoluma çıkmayın sakın.
Kabusa gömülün.
Bir düşman kaldı.
Alarm botu çıktı.
B'de düşman görüldü.
Bir daha.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Gözcü yerleştiriliyor.
B'de düşman görüldü.
%100.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda.
Spike B'de düştü.
Spike ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Bot geliyor.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç? Ultim hazır.
GG. Nice try, nice try, nice try. Can I have your Vandal skin, please? I buy you.
Bunu alacak var mı?
Thank you.
Reyna by OM.
Teşekkür ederim.
No.
Guys, I will ult A this round so we can heal entry easily, okay?
Orada.
Yes!
Hızlı hızlı. Tarek Kestirmeden.
Ultim hazır.
My ult is ready.
A'da düşman var.
Brim <laughs> ult.
Hazırlık yapıyorum.
Ah!
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ölmeyin. Yapamayacak gibi olur. Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Hızlı hızlı.
Yavaş yavaş.
Kestirmeden.
Beni biraz özleyin.
İş tamam.
Görüşürüz.
Stairs.
Spike yerinde.
Geri bas.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan.
Oh.
Alan savunmakta oldukça iyi.
Gece karanlığı, sisli ve tehlikeli. Sen bana gelemezsin deli. Bu yollar çileli mi? Çileli. Yüreğim yoksa yürüyemezsin dedi. Senin yürüdüğün yollar eski. Kendini sen sanıyorsun yeni. O koltuklar çok adam yedi. Sen daha konuş boş boş yemi. Kravatı takan sanıyor kendini adam. Oysa yürekteydim ayam. Dört dört yanda dönmek dolaplar. Fırıldak olana yetişemez adam. Çalan haklı, çalınan.
Hı hı.
I have 1 HP.
İşin bitti.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü. Ultim hazır.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Teçhizat lazım.
Almayacağım.
Reyna, buy our neon, please.
I don't have money, sorry.
You're rich.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi benim için sürün.
Ben kaçar. B'de düşman var. Gözcü yerleştiriliyor. Dolduruyorum.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Yavaş olun biraz.
B'de düşman var.
Yoluma çıkmayın sakın.
B'de düşman görüldü.
GG Neon. Nice try.
B'de düşman görüldü. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
<laughs> Yes.
Botu çıktı.
Bir düşman kaldı.
Etti mi?
GG Killjoy.
Nice try, nice try, <laughs> Viper.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Can I have your Vandal skin, please? I buy you.
Harca hepsini.
Bunu alacak var mı?
Spike burada.
Thank you.
Gece karanlığı, sisli ve tehlikeli.
Someone have
Sen bana gelemez.
Sheriff skin?
Dolduruyorum.
Gözcü yerleştiriliyor. Tschüss.
Ne görecekler?
Birazdan dönerim.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Hadi hadi hadi. B'de düşman var.
Bye.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sorry.
Taraf değiştiriliyor.
Pushing mid.
Spike A'da düştü.
Düşmanlar A'da. Bitti. A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Deneme. Ben kaçar.
Where is the spike?
Sıradaki.
GG guys.
Hah, buldum seni.
Şurada. Düşmanlar A'da.
I think it's mid and A.
Düşmanlar A'da.
Buldum.
İşi bitti.
A'da düşman görüldü. Daha iyisi yok mu?
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Yavaş yavaş.
Bir düşman kaldı.
Spike A'da.
Tertemiz.
Bırakın çürüsünler. Hayatları ne anlamsız.
You steal my kill.
Bari bana versinler.
Neon.
Bunu alacak var mı?
Wele, can you buy me?
Bir daha.
It's B, guys.
B'de düşman görüldü. B'de birden fazla düşman. B'de düşman görüldü.
I am 1 HP.
Yavaşlatıyorum.
Reyna 1 HP. GG.
Taretimiz gitti. Spike B'de düştü.
Nice try.
Bir düşman kaldı.
GG. Brimstone have a snipe. Push, push, push.
Hemen döneceğim.
GG.
Hani kahraman olacaktın?
Son sayı.
Şimdi burada sonlarını getireceğiz.
Ben kaçar.
Yalnızken gebertin onları.
It's B, A, A, it's A. Brimstone fake B.
A.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
GG.
Boş yere öldün sen de.
Savunucular kazandı.
Takımıma saygı göstermeyi öğreneceksiniz.
Dolduruyorum.
Gece karanlığı sisli ve tehlikeli. Sen bana gelemezsin deli. Bu yollar çileli mi çileli. Yüreğim yoksa yürüyemezsin dedi. Senin yürüdüğün yollar eski, kendini sen sanıyorsun yeni. O koltuklar çok adam yedi, sen daha konuş boş boş yemi. Kravatı takan sanıyor kendini adam, oysa yürekteydim ayam. Dört dört yanda dönmek dolaplar, fırıldak olana yetişemez adam. Çalan haklı, çalınan mazlum, helal bir yanda kalmış haram tatlı. Kime güvensen bırakır yolun yarısında, boş adamlara boş masallar var yanında. Çalan haklı, çalınan mazlum, helal bir yanda kalmış haram tatlı. Kime güvensen bırakır yolun yarısında, boş adamlara boş masallar var.